Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün on dokuz Ekim Salı. Merhaba. Benzin ve mazot fiyatlarındaki artışın sadece yurttaşları değil şirketleri de zor duruma sokacağını açıklayan Küçük ve Orta Ölçekli Şirketler Birliği B V M W yeni hükümetten yakıt vergisinin düşürülmesini istedi. B V M W adlı birlik yaptığı açıklamada yakıtlardaki bu fiyat artışının Almanya'daki konjonktürü zora sokacağı ve vergi indirimiyle arabayla işe gidenlere tanınacak muafiyetlerin yükseltilmesi sonucunda ekonomiye belirli bir destek çıkılabileceği iddia edildi. Ham petrol fiyatları ile dolar kurunun artması özellikle mazot fiyatlarının rekor seviyelere fırlamasına neden olmuştu. Akaryakıt fiyatlarının önemli bir kesimi vergilerden oluşuyor. Süper benzinde bu oran litre başına altmış beş virgül kırk beş sent, mazotta ise kırk yedi sent. Bunların üstüne bir de katma değer vergisi geliyor. Ücretlerin genel olarak düşük olması nedeniyle insanların satın alma gücü azalıyor. Sürekli baş gösteren fiyat artışıyla masraflar artıyor, gelirler azalıyor. Ancak bu durum karşısında sorumlu siyasetten henüz durumu yumuşatmaya yönelik bir tepki yok. Görüldüğü kadarıyla yeni hükümeti oluşturacak olan S P D, Yeşiller ve F D P yönetimlerinin bu sorunu çözmek için nasıl bir politika izleyeceklerini belirleyememiş olması çalışan kesimlerin, yoksulların zamlara hazır olması gerektiğine işaret ediyor. Almanya'nın tanınmış bulvar gazetesi Bild'in genel yayın yönetmeni Julian Reichelt'in mesleki ve özel hayatını ayıramadığı gerekçesiyle işine son verildi. Reichelt yaklaşık on iki çalışana konumunu kullanarak mobbing uygulamak ve bazı kadın çalışanlarla ilişki kurmakla suçlanmıştı. Reichelt'le ilgili iddiaları ilk olarak Spiegel dergisi Mart ayında yayınlamıştı.
İddiaların araştırılması için Reichelt'i geçici olarak görevden alan yayınevi, yaklaşık bir ay süren araştırma sonrasında iddiaların Julian Reichelt'in özel hayatıyla ilgili olduğu belirtilerek yeniden göreve dönmesine izin verildi. Ancak aylar sonra New York Times konuyla ilgili daha detaylı bir araştırma yayınladı. Bild'deki zehirli bir çalışma ortamından bahsedilen haberde Reichelt'in genç bir kadın meslektaşıyla arasındaki ilişkinin ayrıntıları yer aldı. New York Times'ta yer alan makalede Bild gazetesinde iş yeri kültürünün seks, gazetecilik ve şirket parasıyla iç içe geçtiğine dikkat çekildi. Haberde Bild gazetesinin kadın bir editörünün genel yayın yönetmeni Reichelt'le ilişkisi sonucu terfi ettiğine yer verildi. New York Times haberinde Alman basın dünyasında bir başka skandalı da gündeme getirdi. Ska, bu da skandalın skandalı oldu. Gazete Münchner Merkur, H N A ve Frankfurter Rundschau gibi gazeteleri bünyesinde bulunduran İbn Yayın Evi'nin Reichelt'le ilgili haberleri sansürlediğini ve yayınlanmasını son anda engellediğini yazdı. New York Times'ın konuyu gündeme getirmesi üzerine açıklama yapan İbn Yayın Evi ise rakibine ticari olarak zarar vermek istiyor görüntüsünden kaçındıkları için haberin yayınlanmasını engellediklerini belirtti. Federal Sağlık Bakanı Jens Spahn aşı olanların oranının artmasıyla birlikte hastanelerdeki yoğun bakım servisleri üzerindeki baskının azaldığını ve bu nedenle epidemik durum kararının uzatılmaması gerektiğini açıkladı. Ulusal düzeyde yürürlükte olan epidemik durum kararının sona erdirilmesi Eyalet Sağlık Bakanları tarafından da destekleniyor. Robert Koch Enstitüsü de verdiği son raporunda sağlık sisteminin aşırı baskı altına alınma tehdidinin düşük olasılık olduğunu bildirdi. Enstitü aşırı sağlık sorunlarının artık sadece aşı olmamış olanlarda görüldüğünü belirtti. Spahn bu nedenlerden dolayı epidemik durum uygulamasının yirmi beş Kasım iki bin yirmi bir tarihinde Almanya çapında durdurulabileceğini söyledi. Böylelikle yaklaşık on dokuz aydır süren olağanüstü durum da sonlanmış olacak. Buna karşı S P D Sağlık Politikaları uzmanı Karl Lauterbach, koronavirüsüne karşı sürdürülen mücadelenin gene de geçerli olacağını ve maske zorunluluğu gibi uygulamalara devam edileceğini söyledi. Bu tedbirlerin zorunlu olduğu konusunda herkes hemfikir diyen Lauterbach, önümüzdeki haftalarda bulaşma durumunun nasıl olacağını şimdiden söyleyebilmenin mümkün olmadığını, bu nedenle Spahn'ın açıklamasına şaşırdığını söyledi.
Aynı şekilde Bavyera Sağlık Bakanı Klaus Holetschek de epidemik durum uygulamasından bağımsız olarak virüsle mücadele için tüm Almanya'da geçerli olan kuralları devam ettirmek gerektiğini vurguladı. Almanya'da yedi günlük inzidens altı gündür artmaya devam ediyor. Robert Koch Enstitüsü inzidens değerini yetmiş beş virgül bir olarak verdi. Önceki gün bu değer yetmiş dört virgül dört olarak kaydedilmişti. Alman sağlık daireleri bir gün içinde R K I'ye altı bin yedi yüz yetmiş bir yeni korona enfeksiyonu vakası bildirdi. Son verilere göre son yirmi dört saat içinde Almanya çapında seksen sekiz insan daha virüsten hayatını kaybetti. Hessen'de korona pandemisi nedeniyle hastaneye yatış inzidensinin iki virgül on altı olduğu açıklandı. Hastane yatış inzidensi yedi gün içinde eyalet çapında korona hastalığı nedeniyle yüz bin nüfus başına kaç kişinin hastaneye kaldırıldığını açıklıyor. Hessen yoğun bakım ünitelerinde şu anda yüz kırk dört hasta tedavi altında bulunuyor. Hessen'de kayıtlı korona hastası sayısı son yirmi dört saat içinde üç yüz on üç arttı. Aynı süre içinde üç ölüm vakası daha kaydedildi. Eyalet çapında yedi günlük inzidens elli üç virgül altı olarak açıklandı. Gelelim Kassel'e. Kassel bölgesinde altı insan daha virüse yakalandı. Ölüm vakası yaşanmadığını açıklayan Kassel Sağlık Dairesi hastanelerde yirmi dört insanın tedavi altında olduğunu bildirdi. yedi günlük inzidens Kassel'de otuz dokuz virgül sekiz, Kassel Kaymakamlık bölgesinde ise otuz dokuz virgül iki olarak açıklandı. on ülkenin Osman Kavala'nın serbest bırakılması çağrısı yapması Ankara'da iyi karşılanmadı. Aralarında Amerika Birleşik Devletleri, Almanya ve Fransa'nın da bulunduğu on ülkenin büyükelçileri Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. Dört yıldır mahkeme kararı olmaksızın tutuklu bulunan Kavala'nın aralarında Almanya'nın da bulunduğu on büyükelçi tarafından serbest bırakılması talep edildi. Girişim hükümeti öfkelendirdi. Aralarında Amerika Birleşik Devletleri, Almanya ve Fransa'nın da bulunduğu on ülkenin büyükelçileri iş adamı Osman Kavala'nın serbest bırakılması için yayınladıkları ortak bildiri nedeniyle Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Twitter üzerinden yaptığı açıklamada büyükelçilerin yürüyen bir davada yargıya tavsiye ve telkinde bulunması kabul edilemez. Tavsiye ve telkininiz hukuk ve demokrasi anlayışınıza gölge düşürmektedir ifadelerini kullandı. Büyükelçiler yayınladıkları bildiride Kavala'nın dava sürecinin farklı dosyaların birleştirilmesi ve beraat kararından sonra yeni davalar yaratılması yoluyla sürekli geciktirildiğine işaret edilerek bu durumun Türk yargı sisteminde demokrasiye saygıyı, hukuk devleti ve şeffaflık ilkelerini gölgelediği ifadesi kullanılmıştı.
Anadolu Ajansı'nın haberine göre çağrılan büyükelçiler arasında Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Danimarka, Finlandiya, Fransa, Hollanda, İsveç, Kanada, Norveç ve Yeni Zelanda'nın Ankara büyükelçileri yer aldı. bir Kasım iki bin on yedide tutuklanan Osman Kavala, Gezi Parkı davasından beraat etmiş ancak ardından on beş Temmuz darbe girişimiyle ilgili açılan dava kapsamında tutukluluğu devam ettirilmişti. Kavala'nın bireysel başvuru yaptığı Anayasa Mahkemesi, Kavala'nın kişi hürriyeti ve güvenliğinin ihlal edildiğine ilişkin başvuruyu reddetmiş, Kavala'nın başvurduğu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ise on Aralık iki bin on dokuz tarihli kararında tutukluluğun hak ihlali olduğuna ve derhal serbest bırakılmasına hükmetmişti. Hafenstrasse çalışmaların sonlandırılması nedeniyle Scharnhorststrasse ve Am Hafen arası her iki yönde trafiğe kapatılacak. Çalışmalar otuz Ekim Cumartesi saat yirmiden bir Kasım Pazartesi saat on yedi otuza kadar sürecek. Yoğun trafik ve çalışma süresinin kısa olması nedeniyle inşaat çalışmaları cumartesi ve pazar geceleri yapılacak. Bu bölümdeki patika ve bisiklet yollarının genişletilmesi yirmi dokuz Ekim Cuma gününe kadar büyük ölçüde tamamlanmış olacak. Ancak Scharnhorststrasse'den Obi-Markt'a kadar olan kısa bölüm köprü yapısının yenilenmesinde yaşanan teknik sorunlar nedeniyle tamamlanamayacak. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.